Sayın Bakanım, hoş geldiniz. Şeref
Değerli Bakanım, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz.
AK Parti teşkilatı olarak 2023'e doğru şehir buluşmaları kapsamında ülkenin dört bir yanını karış karış dolaşmaya devam ettiklerini kaydeden Bakan Yanık, Yalova'da bir dizi ziyaret gerçekleştirdi ve basın açıklamasında bulundu.
AK Parti iktidarları olarak 20 senede sadece hak odaklı baktık. Sadece ihtiyaç odaklı baktık. Vatandaşın kim olduğuna bakmadık. Kim olduğuna bakarken gözümüzü kapattık. İhtiyacı var mı yok. Sistem çok net, çok açık. Dolayısıyla bu anlamda da son derece açık hesap verebilir bir sistemi çok şükür hayata geçirdik.
Basın açıklamasından sonra basın mensuplarıyla kahvaltı yapan Bakan Yanık, Yalova Valiliği ziyareti gerçekleştirdi. Daha sonra Yalova Belediyesi'nde kentle ilgili bilgi alan Yanık, buradan önceki dönemler ve teşkilat mensuplarıyla vefa buluşması yemeğine katıldı.
Biraz geriden biraz daha hızlı.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, teşkilat buluşmasından Çınarcık Huzurevi'ne geçerek şu açıklamalarda bulundu.
İnşallah Yalova'mıza önümüzdeki süreçte 2 adet yeni aile destek merkezi açacağız. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Yine aynı şekilde biliyorsunuz aşevi programlarımızı, vakıflarımız aracılığıyla yaptığımız aşevi programlarımızı ulusal programa dönüştürdük. Yalova'mıza da bu kapsamda 750 kişilik bir mutfak kurarak aşevi programımızda burada uygulamaya devam edeceğiz. Öbür taraftan yine Aile Toplum Hizmetleri Genel Müdürlüğümüz ülkesinde bir sosyal hizmet merkezi, yeni bir sosyal hizmet merkezi açacağız.
Huzurevi programı ardından Şehit Talha Bahadır'ın ailesini ziyaret eden Bakan Derya Yanık, şehit ailesinin acılarını paylaşarak taziyelerini iletti. Yanık, gençlerle buluşma programına katılmak amacıyla Altınova'ya hareket ederek Yalova'daki son programına katıldı.